Hepinize merhabalar. Yeni bir Challenger videosuna hoş geldiniz. Bugün Manchester City kariyerimizin 5. bölümüyle karşınızdayım. Dilerseniz videoya geçelim. Evet, yine bu ekran. İlerleyelim hemen. Tabii önceki bölümde maçtan çıkmıştık. Evet, bu ekranı görmüştük abi. Bu ekranları görmüştük en son. Evet, transferin bitmesine 3 gün kalmış. Yani şöyle ücretsiz paketimizi açalım. O yine iyi verdi. Evet, devam edelim. İzin verirse oyun. Hadi. Heh, tamam. Evet, ligde dördüncüyüz. İkinci maçlar sonunda. Evet, bak Manchester City geçen bölüm söylemiştim böyle şey yapın diye. Manchester United, özür dilerim. Ter Stegen transferini yaptı. Bu ne demek oluyor? 4 kalecileri olmuş demek oluyor. Yani buraya oyuncu atacaklar demek oluyor. Bir tane oyuncu atmışlar mesela. Buradan Heaton'ı göndermeyeceklermiş. Alsak mı? 202 bin. Neyse. Devam edelim. Evet, Şampiyonlar Ligi. A grubu PSV, Porto, Lech Poznan, St. Petersburg. Keşke bu gruba düşseydik. Atletico, Leverkusen, Inter, Paris. Bence ölüm grubu, B grubu. Trabzonspor, Leipzig, Benfica, Eintracht Frankfurt, Napoli, Tottenham, Ajax, Real, Juventus, Bayern, Fenerbahçe, Liverpool. Öf, mükemmel grup. Dortmund, Marsilya, Barcelona, Salzburg. Bu grup bizim. Sevilla, Chelsea değilmiş. Sporting, Milan, Kiev, Kulüp Brugge, Manchester City, Celtic. En kolay gruba düştük abi. En kolay gruba düştük. Ölüm grubu. Yoruma yazın. Hangisi ölüm grubu? B grubu mu? D grubu mu? E grubu mu? Yorumlara yazın. Evet, devam edelim ama önce Real Madrid'e bakacağım abi. Transfer yapmışlar mı? Evet, bizden Bernardo Silva ve Bayern Münih'ten Gnabry'i almışlar. Bakın buraya önce attı mı acaba?
Atmamışlar. Bak buradan Mariano Diaz'ı gönderirler. Geriye. Gonzalez Laribas'ı da 4 oyuncu daha transfer etme şeyleri var abi. Evet, devam edelim. Mükemmel kura çektik. Birincilik neredeyse garanti gibi duruyor benim için. Evet, aylık oyuncu raporu gelmiş. Joao Cancelo bir asisti var. Tedic 2 gol bir asisti var daha 4 maçta. Güzel. Onun dışında Kuto'nun bir asisti var. Doyle'nin bir asisti var. Onun dışında başka bir şey yok. Evet. Avrupa Ligi kuralları da çekilecek galiba şimdi. Çekildi abi. Avrupa Ligi kurası da çekildi. Evet. Devam edelim. Evet. Çok bir şey yok şu anlık. 3 Eylül maç günü. Everton stadında Everton'a karşı oynayacağız. Ama bu maçtan önce rotasyon yapmak istiyorum. De Bruyne rotasyon yapacağım. Şu şekil. Hatta şu şekil. Julian Alvarez forvet. Hemen şunu da dizelim abi. Sinirime gidiyor yoksa. Heh, şöyle. Evet. Ve maça başlayalım. Haaland'ın piyasa değerini gördünüz mü bu arada? 101 milyon euro.
Yaz geldi. Hadi göz.
Evet, reklam geldi yine. Sinir oluyorum şu reklamlardan. Reklamlarda sinir olmuyorum diyenler abone olmasın abi. Reklamlardan sinir olanlar abone olsun. Evet, ilk 20 dakika gol yok. İlk 40 dakikada da gol yok. Ama 8 şutumuzun 4'ü isabetli olmuş. Evet, Gavi'yi buraya çekeceğim. Everton Felipe çıksın. De Bruyne gelsin. Stones stopere gelsin. Alvarez forvete. Grealish çıksın abi. Yerine Rodri gelsin. Şöyle yapalım. Şu şekil bir şeyler. Ha, şöyle yapalım. Şimdi buraya çekelim ve devam edelim.
Evet, kurabileceğimiz en iyi kadro buydu. En yüksek reytingli. Bakalım ne yapacak. Bir de forvette Haaland var tabi. Evet, <laughs> Julian Alvarez sakatlandı ve değişiklik hakkım yok abi. 5 oyuncu değişikliği yaptım ilk defa. O da Alvarez sakatlandı. Sakat sakat oynayacak. Evet, Mupay ve <laughs> sakat sakat Julian Alvarez'in golüyle maç berabere bitti abi. Bir saniye. Evet. Maçın adamı Tarkovski. Abi sakat sakat Julian Alvarez gol attı ya. Sakat sakat oynattık adamı 45 dakika. Ama yürekli adammış ya. Çıktı attı golünü. Evet, bu arada yine puan kaybettik. Yine yine yine. Evet. Ayak incilmesi yaşamış. 7.yiz 5 puanla. 9 puan Newcastle. Ne yapmışsın be abi? Adamın yedek takımında bizimkinden daha iyi oyuncular var. Bizim yedek takımda 73'lük oyuncu yok. Veya bir Goat yok. Adamlar Goat'ı yedek bırakmış. Neyse. Evet, devam edelim. Ya ama onlar haklı yani. 90 rating üzeri değil bir Goat. Evet, otomatik çekiliş yine. Leeds United çekilebilecek en iyi takımlardan biri. Big 6'dan sonra. Ama mesela Football League Championship'te şurada Luton Town'la Mansfield Town çekiliyor abi. Veya Championship'teki Watford'la Football League 1'deki Wycombe Wanderers çekilebiliyor. Ama biz gidip Leeds United'ı çekiyoruz abi.
Zaten zor dönemlerden geçiyoruz. Olmuyor ki böyle. Oyun yapma bize böyle. Şimdi teklif verin aynen siz. De Leeds United veriyor 57 ya. Çıldıracağım. Evet, ben Bayern Münih'e vereceğim bu arada. Diğerleri doğrudan rakibim. Evet, Bob da sakatlanmış. Yine sakatlandı. İki kez sakatlandı bu adam. Evet, bir bilgi vereyim bilmiyorsanız. Oyunda bonservis elinde oyuncuyu transfer dönemi kapalı olsa da alabiliyorsunuz abi. Nasıl? Mesela şöyle geliyorsunuz. Atıyorum kanada ihtiyacınız var. Şimdi benim olduğu gibi. Ve kanadı işaretliyorsunuz. Bonservis elinde olan diyorsunuz. Tüm ilgili yapıyorsunuz. Burada çıkıyor abi. Kim Mati iyi mi? Değil. Böyle bakın. Ben yine şey alacağım. Şuradan Isco var. Isco'yu alacağım. Sonra satarız abi, ne olacak. 76 bin vereceğim. De param yok ki ya. Öf öf. O zaman Perotti. <laughs> Fenerbahçelilere bir gönderme. Evet, Olinga. Neyse ben oyuncu bulayım geleyim. Videodan vakit almayayım. Evet, yarım saat boyunca tüm oyunculara baktım böyle. Ve sonunda Izquierdo'yu buldum. 7600 maaş vereceğim. Hatta bir yıllık gelsin abi. Gerek yok. Buna da mı param yetmiyor ya? 7 milyon 600 bin mi istiyor? İmza ücreti yetiyor. Aa, param eksideymiş ya. Yeni fark ettim paramın ekside olduğunu. Benim param eksi 1 milyon sanıyordum da ne gitti be. Eksi 4 milyon gidiyor. Tekte haftalık. Ne yapacağız be? Ne yapacağız be abi? Neyse biz Leicester maçımızı oynayalım. Rodri'den gelen parayla düzeltiriz orayı. Biz maçımızı kazanalım da. Gerisi önemli değil. Kurulabilecek en yüksek reytingli ilk 11'i kuracağım. Şuraya Gavi gelir. 86, 89'luk Rodri Declan Rice yerine gelir. Rice burada oynar mı? Oynamaz. Bu burada oynar mı? Oynamaz. Hemen şöyle olur. Böyle. Şöyle de olabilir. Hemen Gavi oynatacağım. Gavi daha genç.
Ve evet, başlayalım. Evet, Tete Leicester'da Galatasaray'ın yeni transferi. Çağlar Söyüncü burada, David Raya, Alberto Brandt gibi oyuncuları almışlar. Güzel takım kurmuşlar. 3 maçta 2 mağlubiyet, 1 beraberlikleri var. Bizim 1 galibiyet, 2 beraberliğimiz var. Evet, maç başladı. Evet, ilk 10 dakikada isabetli şut yok. Evet, Gavi 18. dakikada 1-0 öne geçirdi Manchester City'yi. Daha 18 yaşında bu çocuk. Ha, çocuk kategorisinde. Evet, ilk yarı 1-0 bitti. Haaland berbat oynamış. 4.7 ne abi? Hemen Alvarez gelsin ve maç başlasın. Evet, bir önceki maçta Julian Alvarez sakat ayağıyla ayağı incilmişti. Sakat ayağıyla attı golü. Evet, bu arada De Bruyne 2-0 yaptı. Tete 2-1 yaptı, Galatasaray'ın yeni transferi biliyorsunuz. Evet. 2-1 kazanıyoruz Leicester City'ye karşı. Ama mesela gidip Everton'la berabere kalıyoruz. Ama gelip şurada daha iyi bir takım olan bence Leicester City'yi 2-1 yeniyoruz abi. Mantık ne burada? Evet, bu arada Haaland berbat oynuyor. Niye bilmiyorum. Evet, bu arada kazandığımızda 4,5 milyondan fazla aldık abi. Paramız artıya girdi. Evet, burada mı sıkıntı var? Ha, kanatları oynat dememişiz biz. O yüzden. Takma buralara. Kaptan abi. Walker. Penaltıcı Hakimi değil abi. Haaland. Sol serbest vuruş De Bruyne. Penaltıcı Haaland. Serbest vuruşçu De Bruyne. Kevin De Bruyne. Sağ da De Bruyne. Bu da De Bruyne. Ve bu da De Bruyne. Hatta kaptan da mı De Bruyne yapsak? <laughs> Penaltıyı da De Bruyne atsın. Her şeyi De Bruyne kullansın abi. Evet, Nathan Ake'ye 12 milyon euroluk teklif var abi. Hatta 16 milyon. Vereceğim abi, gitsin. Para getirsin en azından. Yedekte oturunca bir işe yaramıyor.
Evet. Hemen şöyle şunu silelim. Kabul etmiş bu arada. Yetenek avcısı görevlendireceğim. Pozisyon geç abi. Pozisyon istemiyorum. Hatta kanat olsun. İki kanatta oynayabilsin. Da tümü de ya. Boş ver. Yaş abi ama. 20'den 21'den yüksek olsun. Pardon. 15 ile 21 aralığında olsun. Değer de şöyle çok yüksek olmasın. 10 milyonu 10 milyon olsun abi. Uyruk falan gerek yok. Başlatalım abi. Evet. Buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.